Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni saçma sapan oyunlar serisine tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son ben Gladiator Simulator çekmiştim ve oyun çok boktan olduğu için bırakmıştım ve şimdi bir korku oyunu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bu oyunun ismi neydi? Penceredeki adam oyunu ve şimdi bizim bir tane babaannemiz var. Ne kadar da yaşlı anam oturdu. Ne diyor? I must dance. I am tired. What a long day. Bugün ne kadar yoruldum ay aman. Ya ananın reklam geliyordu bak. Ne? E mi basıyoruz? Nasıl geçeceğim ben bunları? Ha. Seems like I keep getting home later and later. Ya bir bok anlamadım ama. Ha, eve çok geç geliyorum falan diyor. Tamam. But that's just how it is sometimes I get to wake up. Anlamadım. I the best of this try to get some sleep. Diyor ki birazcık uyumam lazım diyor. You cannot need to the break to the... Hayır. Ah, the title of one. Erken kalkıp ona kahvaltı hazırlamalıyım diyor. Tamam. Ana velete bak la. Anne. Anne. Ya, çocuğun ismi de Junior. Mamara bir tane anne tavşan. Junior, what is your name? You're dying late. Yani senin yatağında olman gerekmiyor mu diyor ya şey işte. Geceyi bu saatte yani bu gece yani ne yapıyorsun diyor. You know you have a Anan you know you have a school tomorrow. But mama ama anne diyor. The man from the book is gonna look at me. Yani diyor ki o kitaptaki adam beni almaya gelecek diyor. Ha? What man? Hangi adam diyor yani. What book? Hangi kitap? Ne yani ne kitap? Ne kitabı? The man in my storybook. Story ne? Story hikaye demek. Her şey adam benim hikaye kitabım. See? Bak. Oo, tipi çok yakışıklı yalnız adamın. The man from the window. Penceredeki adam demek yani. Give it to her. Ver bakalım bana.
Oo, al hemen. Oğlum senin gözünü yerim bana lan, benim gözümden daha iyi. Ne diyor? The man from the window in the credit and the fellow. Yukarı niye falan okuyamıyorum? Bir saniye. With is the big and Anderson looks why he just wants to hello. Şey işte evleri falan musallat olur. Şey merhaba demeye gelir sadece diyor. As he smiles from here to the senin the man wonders he the quiet night. Throw it back to he gonna make it very should stay out the site. Tamam. Making diyor. He windows searching the window only once for the very very lonely. Heh, ne diyor? Also you're here. This is the top tap tapping yani yeni kendine arkadaş oyunu bulmak istiyor. Bu adam yani çok, çok yalnız olduğu için cama tak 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 vuruyor. Ve 5 dakika içinde bir zamanım var. Ya senin ananı var ya. Reklam gibi. But diyor ki adam diyor ki 5 dakika içinde saklan diyor. The man in the is very bold. Inside the is cold. The man has no friends, no family, no sons. And yani şey hiçbir ailesi yok. Hiçbir çocuğu falan filan bir boku yok. Ama şuradaki üstteki yazılar niye gözükmüyor ya? The man is the element doing the best. Under the very often rest. Rest bakmak ne demekti ya? Bilmiyorum hiç. The man has no Uzi the drink to kitten taken bread broken diyor under. Ha, okay. The man will walk then which we will search. Tamam. Junior, this is just so fun the security books people right. Diyor ki Junior böyle bir şey gerçek yok diyor. Bu sadece yani korku kitabı. You're too you going to be reading this kinda stupid ridiculous that yani but ama anne I saw it outside. I really did. Ben onu gördüm de dışarıda. I just book, sweetie and really gerçek değil diyor yani. No get to the bed right now. Hadi şimdi yatağına git diyor yani. At this rate you want to wake up in the... Ha?
Uh-oh. Başımız belada. It is him. He was there. He is out there. O dışarıda diyor. Yani İngilizcem ne kadar iyiyse o kadar yani çevirmen yapıyorum. Calm, calm down Junior. What is your heart there in the purpose and a monster. Diyor ki dışarıda canavar olmadığına eminim Junior diyor. Ve tekrardan tak tak sesleri geliyor cama. Abicim sen sapık mısın? Neden bize tak tak sesleri şey yapıyorsun? Ne biçim ruh hastasın? Sıfatına soktum. Junior. Yani anne de artık bence anlamaya başladı. Evet. Where do you get this book from? Yani bu kitabı nereden buldun? It was on the table when I get home from the school. Okuldan geldikten sonra masanın üstündeydi diyor. You get it for me, right? Yani sen bana aldın değil mi diyor. Oh dear, ladies and God. Ha, diyor ki bu hiç değil diyor. Bence de hiç iyi değil abi. Evet. Ha, ben şu an etkileşim yapıyorum. Okey, tamam. Junior'cığım amına kodum neredesin ha? Buradasın. Senin amına korum bak. Sen nereye girelim biliyor musun? Junior. Bak. Junior sen buraya gir. Gel lan buraya. Top. Gel lan Junior. Ha? İlk önce ha değil amına koyayım. Annene neyse gel beni takip et hadi. Follow me. Heh. Okey. Oğlum oyun sanki bende kasıyor biraz ya. Oyunda bir bok anlamadım şu an. İngilizcem de yani çok iyi olmadığı için. Senin reklam gibi amına korum ama bak. Gel bakalım. Junior what to do you do here diyor. Bence de hadi. Tamam Junior get to the vision yani sen. I am scared diyor. Don't be. We'll be there alright. Her şey düzelecek diyor. Korkma sakın diyor. Junior'ı koyduk. Anam. Hadi ben de gireyim buraya. He, kal burada diyor. Tamam okey o zaman. Ben ne yapacağım? Lan şunu bir kapat. Ay Allah. Lan geçmek istiyordum sadece.
Hadi. Ne diyor? Ain't no weather. Ben oraya giremiyor muyum ya? E ben nereye gireceğim? Bir dakika lan, bu ne? Ha. Ha, tamam. Tamam, o zaman şöyle yapalım. He, bu koltuğu oraya koyduk şimdi. Al şu donutları da. Donut değil mi lan bunlar? Tamam. My işimize open the box. Yani bu şey donut herhalde. Anam, donutlara da bak. Bu ne? Take the my case with me diyor. Anahtarları da aldık. Anahtarlarını ne yapacağız? Ama abicim dur be bir saniye. Abi burada bir bok ben burada bir bokla etkileşim yapamıyorum. E ne yapacağız? Sıçtık mı? Ne yapacağım abi? I think I can feel me under there. Ha, buraya o zaman mecbur buraya saklanacağız, tamam. Hadi bakalım. E ne oluyor şimdi? Ana. Saat 2 oldu diyor. Adam geldi diyor şimdi. He tamam. Blok diyor diyor. Ve açması için şey yaptı ve adam yani şey bu olduğu için neydi? Koltuk olduğu için bir dakika bir dakikası gitti adamın. Çok iyi. Saat 2-1. Oradaki donutları gördük hemen, görecek hemen. Donutları ye bakalım hadi. Aferin, aferin, aferin. Helal, helal, helal. Sakın altına bakma. Tamam. The time 2. Yani 3 dakikamız var. Lütfen. Nereye gidiyor? Oraya bakacak. Bir bok yok. Tamam. Şey neydi? Mikrodalganın altına da baktı, bir bok. <gasps> Hayır, çocuk var orada. Orospu çocuğu. Ya. <laughs> Adam yeni arkadaşını buldu. Çocukla ne yapacağım? Beni götür. Amına kodum. Uaa. Çocuk gitti.
Evet arkadaşlar. Kargo bedava diyor. Bana ne amına koyayım. Hayır. Ain't no way to get to the forest this quick. I could find myself in the way to. Neyse. I like the man broke. Just twig. Man ananı sikeyim diyor. Could stop it diyor. Please someone just find him. Please lütfen diyor. Onu götürme diyor. Ona zarar verme diyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Devam için like ve aboneliğiniz önemli benim için. Bay bay.